Sosyal medya üzerinden yaptığı yayına yardım isteyen üniversite öğrencisi F A'nın Karabük'te olduğu tespit edilmiş. Genç kızın Karabük'ün Safranbolu ilçesinde olduğu belirlenmesi üzerine kendisiyle iletişime geçilerek Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından adli görüşme odasında psikolog eşliğinde ifadesine başvurulmuştu. Genç kızın savcılıkta verdiği ifadesinde iradesinin fesada uğratılmak suretiyle bir kısım kişilerin dolandırılmasını istemeden aracılık yaptırıldığını ve bu işlem karşılığında bir miktar para aldığını, bu olaydan dolayı sosyal medya üzerinden zikrettiği kişilerden şikayetçi olduğunu, ancak diğer suçlamaların cinsel istismar, alıkonulma, şantaj ve tehdit iddialarının gerçeği yansıtmadığını söylediği öğrenildi. Genç kızın ifadesinde uğradığı mağduriyetin boyutunu anlatabilmek için ilgilerin dikkatini çekmek amacıyla sosyal medya üzerinden bir paylaşım yaptığını belirttiği öğrenildi. Öte yandan F A hakkında gerçeğe aykırı bilgiyi kamuyla paylaşması nedeniyle iftira ve suç uydurma suçlarından dolayı Cumhuriyet Başsavcılığı tarafından soruşturma başlatılırken dolandırıcılık olayıyla ilgili olarak olayın aydınlatılması için ifadede adı geçen kişilerle ilgili olarak ayrı bir tahkikat başlatıldığı öğrenildi.